Pehlivanlara. O da Kumluca'nın gururu. Yakup Topuz Salih güreşinde tabi usta, yağlıyı da yakından biliyor, kara kucağı. Her tür güreşi dönüş yok diyor ama artık kararı verildi. Yakın olan hakemler nihai kararı hakemler veriyor. Evet sevgili Hakan Erdal, abi sen bu işin profesyoneli olmuşsun. En güzel yayını yapıyorsun. Yayını kesmiyorsun. Yorumlarda bizi mağdur etmiyorsun. Güreşlerden eline, yüreğine, ah bir de sesine sağlık, saygılarımla seni seviyoruz. Almanya Köln'den selamlar. Hakan Erdal yollamış Almanya'dan Yasin. Evet tabii burada yeniş
07 AZU
Ayak boyu
olmadığını
24 nolu araç
pehlivanlarımız.
söylüyor ama artık karar verildi.
sahibi. Aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Ayak boyu pehlivanlarımız çok acele meydanına. Ayak boyu pehlivanlarımız.
Evet, yenişle ilgili eleştiriler geliyor ama nihai kararı meydan hakemi verebildi en azından. Kulede meydan hakemine uydu. Yarı finale Ali yürüdü. Orada Fehmi Çabuk da ısrarla arıyor. 30 Ağustos'ta inşallah Fehmi Çabuk'un kısmetini vereceğiz. Maket kısmetini. Güreşe katkılarından ötürü. Abi sesin, sunumun çok güzel. Eyvallah abi, sağ olasın. Yayın için Şeref Yumuk. Teşekkürler Şeref kardeşim. Yarı finale bakalım. Ali Gürbüz'ün rakipleri kimler olacak işte. Orhan Okulu, Recep Kara. Bu güreşte çocuklar değişik açılardan da bu güreşi alabilirsiniz. Çok önemli. Bir yanda
Ayak boyu pehlivanlarımız. Final müsabakası için çok acele er meydanına.
evet Yakup Topuz büyüklüğüne yakışır hemen cevap yazmış. Tabii ki hakeme saygılıyız. Buradan öyle gördük.
Tekrar ediyorum, ayak boyu pehlivanlarımız.
Tekrarında da demiş.
Final müsabakası için çok acele er meydanına.
Ustam sen her zaman örneksin, idolsün. Yakup Topuz Ankara'dan yazmış. Yeniş olmadığını ama sonrasında nihai kararın hakemin verdiğini söylemiş Yakup Topuz Usta.
Evet yine değerli güreş severler, pehlivanlarımızın ağamız sponsoru. Yine geçmiş dönem güreş ağalarımızdan ünlü tüccar Sayın İbrahim Tenekeci namıyla maruf Karpuzlu İbo er meydanına şeref vermişler, kendilerine hoş geldin.
Evet, Fahrettin Koyuncu yazmış. Güzel bir yayın. Korkuteli Küçükköy demiş. Selamlar. Evet Mehmet abi diyor. Türkiye'nin diyor gururusun. Program yapımcısın diyor. Yolun açık olsun. Sağ ol kardeşim. Bu programı siz yapıyorsunuz. Evet Mehmet abi hayırlı yayınlar. Şu anda sizi izliyoruz 50 kişilik ekiple. Evet Balıkesir'den demiş. Selam yollayalım Mehmet Çayır ve arkadaşlarına Balıkesir'e.
Kıymetli güreş severler, kıymetli konuklar, Tozkoparan boyu final.
Evet Yasin, tabii çok tartışılacak konular bunlar ama hakem nihai kararını verdi. Salih de Soner kardeşim, Soner Yasak Akdeniz TV'den çok başarılı amatör branşlara,
Celal Bayar Çilenger, Antalya Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ramazan Çalar adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün burada
amatör sporun sesi, yine basketbolun il temsilcisi Akdeniz'de.
iş adamı Halil Deligöz adına güreşiyor. Antalya Serik.
Güreşi biraz uzak kaldı bugünlerde ama Soner kardeşimi ben çok seviyorum.
Korkuteli Çorbacım restoranlarının adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün burada Güreşlerimizin ağası Batuhan Ucuz'un sahibi Sayın
Şimdi hocam Ali'nin pozisyonunda bir muallaklık var mı yok mu onu biz de anlayamıyoruz. Nasıl derseniz.
Hamdi Sarıca adına güreşiyor Antalya İmece Köyü.
Şimdi Kırkpınar'da Salih Erinç İsmail Balaban mücadelesi aynı buna benzer bir mücadele.
Ayak boyu final.
Salih Erinç İsmail Balaban'ı geçti. Ben şimdi Mehmet Yeşilyeşil Ali Gürbüz mücadelesi oldu Kırkpınar'da.
Uçar Manav adına güreşiyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türelmi'nin pehlivanı Asat Spor Kulübü Ankara Sarp, Antalya Kaş.
Orada da buna benzer bir pozisyonda ama orada vermediler. Şimdi Seyri Kemer'de İsmail Balaban Mehmet Yeşilyeşil bir müsabakası oldu. Orada da buna bir benzer bir pozisyon. Orada da İsmail Balaban'a verdiler.
Enes Doğan, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türelmi'nin pehlivanı Asat Spor Kulübü Antalya
Yani bunun bir orta yarı yok. Biz de anlayamıyoruz. Yani bu durumda hakem ne karar verirse biz de ona karşı boynumuz kıllı neyse biz de onu yorumlamaya çalışıyoruz diyebilirim hocam.
Pehlivan, pehlivan. İnsan da güzel pehlivanları final müsabakaları için er meydanında değerlendireceğiz.
Evet, bu güreşte biraz kalalım arkadaşlar. Her an her şey olabilir.
Evet, minik bir boyunda madalya töreni.
Şu an altın puanda zaten hocam.
Üçüncü Barış Çırpıcı, üçüncü Emre Boz, ikinci İsmet Aydınlı, birinci Osman Keser Kürsü'ye.
Puanlamada 10 dakika geçildi. Bastıran galip sayılacak.
Kulede özellikle biraz önce Ali'nin kulesi tamamen diyor olmadı diyor.
Evet, minik bir boyunda madalya töreni başlıyor.
Ali Güz bana göre Salih yenemedi.
Minik bir boy pehlivanlarımızın madalyalarını vermek üzere Tertip Komite üyemiz Sayın Ramazan Çetiner'i, Tertip Komite üyemiz Sayın Mehmet Ayanoğlu'nu, Tertip Komite üyemiz Sayın Mehmet Karaca'yı er meydanımıza davet ediyoruz.
Böyle maç yönetilmez. Sporcu da böyle büyüyemez. Favorim Recep ve Orhan Okulu demiş. Naci Yıldız yollamış. Yarım kule belki artık orada nihai kararı hakemler verdi. Bizim fazla yorum yapma durumumuz söz konusu değil. Sakarya'dan selamlar, yayınlar. Söğütlü'ye gelecek misin? Teşekkürler Hüseyin Alişan. Allah nasip ederse Söğütlü'de olacağız. Evet. Evet, bu güreşte biraz kalalım. Çok merak edilen bir güreş.
Davulcular, küçük orta küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Çünkü son yaptıkları güreşte kemeri alan kim oldu?
Kul önüne geliniz.
Nerede yaptı Orhan Okulu Recep Kara?
Küçük orta küçük boy pehlivanlarımızın
Hemen izleyicilerimize bilgi verelim.
Evet,
puanlama saati
Çardak Yağlı Güreşlerinde Recep Kara Orhan Okulu mücadelesi nefesleri kesti denebilir hocam.
Sayın Yüksel Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Pehlivanlarımızın başarılarına devam ediyoruz. Minik bir boyunda madalya töreni.
Recep Kara Fatih Atlı'yla uzun bir puanlama mücadelesi sergiledikten sonra finalde Orhan Okulu'yla karşılaştı.
Üçüncü Muhammed Serhat Akay. Üçüncü Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Kaan Durgun. İkinci Semih Polat.
Orhan Okulu da
Deste 3 boy pehlivanları çok öceler meydanında.
Ve yine
sakin güreşerek,
Deste 3 boyu.
Belediyemizin iki boyu birincisi Antalya Yaşamaltı Belediye Başkanımız Mimar Turgay Genç'in pehlivanı Mustafa Can Erdem kürsüye alkışlıyoruz.
güreşi Recep Kara'yı yorarak altın kemere uzanmayı bildi Çardak Yağlı Güreşlerinde ve 3 sene üst üste baş pehlivan olarak altın kemerin ebedi sahibi oldu Çardak Yağlı Güreşlerinde.
Evet.
Madalyalarını takdim etmek üzere
Er meydanında Salih
Yine
Hatip
Uğurcu.
İzmir Güreş İl Temsilcisi sevgili Nurcan Akgül.
Beylerimiz Sayın Kemal Öztepe'yi, Sayın Yüksel Atmaca'yı ve Sayın Mehmet Can Kara meydanımıza davet ediyoruz.
Mehmet Bey başarılar dilerim. Başarılı yayınınızın devamını diliyorum demiş. Evet, Günaybal'dan Mehmet abici, Günaybal'dan Akhisar. Evet. Selçuk'tan Mehmet Başar. Selçikli'den demiş Mehmet Başar adı. Baş alt boyunun iddialı ismi Süleyman Başar'ın babası güreşleri izliyorlarmış Selçuk'tan.
Evet, Sayın Yüksel Atmaca, Sayın Mehmet Cankar.
Sana ve ekibine aktarma en direkt bir selam. Çok selam, o zaman onlara da selam olsun. Her ikisi için de kritik dakikalar. Çünkü her ikisi de yürümek istiyor. Orhan Okulu için çok kritik çünkü sevgili Hasan Gökçe açıkladı. Tertip komitemle beraber aldığım kararda altın kemerin yılı 2 yılda bir veriyoruz. Geçen sene baş pehlivan olan Orhan Okulu bu sene de alırsa kemer İlelebet kendisinin olacak demişti. Recep de kemere uzanmak istiyor doğrusu. Çardağ'ında rövanşında bayağı hırslanmış Recep Kara. 655. Kırkpınar Başpehlivanı.
Salih Uğurcu son çağrı.
Baş altında da hocam Süleyman Başar.
Deste Büyük Boy Pehlivanı Salih Uğurcu son çağrı.
Kurteli'nin rövanşı Kürşat Korkmaz ile eşleşti yarı finalde. Diğer de Furkan Durmuş Altın da Nazmi Şahin'le eşleşti. Şüphesiz çok güzel güreş olacak baş altında.
Değerli güreşseverler,
Buradan da onu söylemek istedim.
Evet, inşallah başaltını da yetiştiririz.
kıymetli konuklar, Deste 1, Deste 2, Deste 3 boylarında final müsabakaları.
Çünkü bu güreş seyircisi meşakkatli, vefalı, dost, candan bu seyirci bu güzellikleri hak ediyor. Durmuş'un da çok değerli bir babası var.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel Bey adına güreşiyor.
O da güreşin tamamen içerisinden gelen. Hepsine saygılarımızı yolluyoruz. Durmuş da Hasan Aydın'ın talebesi.
Süleyman Çetin, Asas Spor Kulübü Antalya.
Korkuteli Belediye Başkanı Muhittin Böceğin talebesi.
Çünkü Oğuzhan Yusuf Altın da Hasan Altın'ın umut beklediği evlatlarından.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel Bey adına güreşiyor.
O da
Mustafa Doğan Özkaya, Asas Spor Kulübü Çorum.
tartışmalı bir hakem kararının sonucunda güreş devam etmişti. Orada da Oğuzhan Altın ayak bileğinden sakatlanmıştı.
Umut Bayraklı, Elmalı İş Adamı Nur Pastaneleri sahibi Veli Adresen adına güreşiyor.
Evet. Her şekliyle güreş ekranlarınızda gerek Altan Bey gerek Volkan Bey yönetimde bu işi iyice sarıldılar.
Yine bugün burada
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Korkuteli Yeni Başkent Simit Sanayi sahibi Ömer Topal adına güreşiyor.
Evet. Bugün görev alan hakemleri sayacağım ama isterseniz davul zurna ekibi gün boyunca bizleri coşturdu, pehlivanları coşturdu.
Umut Bayraklı, Samsun. Deste 3 boyu final müsabakası.
İşte Fahrettin Zurnacı'nın ekibi, Edirne Kırkpınar müzisyenleri, davul zurna ekibi.
Salim Uğurcu, Beykonak Mahalle Muhtarı Ramazan Selçuk adına güreşiyor.
Zurna'da Fahrettin. Evet.
Ve yine bugün burada Antalya Müteahhitler Dernek Başkanımız Sayın Deniz Karataş adına güreşiyor.
Evet, zurna ekibini söylüyorum.
Antalya Kumluca.
Fahrettin, Şerafettin yolda açılmaz.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel Bey adına güreşiyor.
Hayri Menemenci, Remzi Cevizli, davulda Remzi, Ertan Katırcı, Şerafettin yolda açmaz, Özkan Demir ve tabii Özkan Demir'in yanı sıra da
Mehmet Ali Avcı, Asas Spor Kulübü Antalya. Final müsabakalarını yönetecek olan hakemlerimiz Antalya bölgesi hakemlerimizden eski pehlivan Sayın Zemeroğlu
Yaşar Büyük. Evet, Yaşar Büyükoğlu.
ve yine Antalya bölgesi hakemlerimizden Erol Koca.
Recep Kara sürekli dalmayı kovalıyor hocam. Orhan Okulu'nun bir açığını bekliyor.
Yine Orhan Güreşçi
Sürekli
Gözü
hocamız
bir
paçasında, kasnağında, evet.
yönetecektir.
Şu anda aldı ama tekrar Orhan paçayı yapıştı ama Recep çok sağlam bu sezon.
Bilgilerinize arz olunur.
Pehlivan, pehlivan.
Her iki baş pehlivan da çok iyi hazırlanmış.
Bileğinizde güç, yüreğinizde iman.
Çeyrek finalde Kırkpınar'da Ali Gürbüz'e altın puanda işte davul zurna ekibi Fahrettin Zurnacı'nın Edirne Kırkpınar müzisyenleri davul zurna ekibi ekranlarınıza geldi.
Tam saldınız bütün cihana. Pehlivan oğlu pehlivan. Eğilmez bu başlar. Olmasaydı yürekte iman. Sığmazsınız Korkuteli meydanına.
Sevgili ekranımdan.
Gelin sizi de yazalım bu tarihe.
Masanın üstünden geçecek.
Pehlivan oğlu pehlivan.
Allah Allah!
Evet, şu an bayağı hareketlendi. Güreş her an karışabilir değerli güreş severler.
Orhan Okulu'ya bir ihtar gelebilir hemen hocam. Çünkü Recep atak güreşiyor şu an.
Daha aktif şu dakikalarda olabilir.
Versin.
İhtar geliyor.
Ve çok da geçti aslında hocam. İhtar verilmesi lazım. Yani güreşin biraz daha hareketlendirilmesi lazım. Hakemin müdahale olması lazım her iki güreşe de. Çünkü Mehmet Yeşileş Hasan Tuna mücadelesi bugün bitmezdi. Eğer hakemler müdahale olmasaydı güreşe. Şu anki Serhat Gökmen, Şaban Yılmaz olsun, Recep Kara Orhan Okulu olsun. Eğer hakemler müdahil olmazlarsa bu iki güreş de bitmez <laughs> diye düşünüyorum.
Sabaha kadar devam eder.
Evet hocam. Çünkü güreş çatılarak devam ediyor. Bu da güreşin sabaha kadar devam edeceğine işaret. <laughs>
Evet, Ali İhsan Girgiç şöyle dalmış. Yarı finale kim çıkacak? İki çift pehlivan devam ediyor. Ali İhsan Girgiç, şu ana kadar nasıl buldun? Yani yarı finale ilerliyoruz.
Şu çeyrek finali gerçekten Kırkpınar'dan daha heyecanlı, daha güzel. Herkes pür dikkat izliyor. Hiç kimse ses soluk yok. Pehlivanlar da birbirine kilitlenmiş vaziyette. Gerçekten doyuyor halkımız, güreşe doyuyor. Allah razı olsun. Pehlivanlarımıza Allah güç kuvvet versin. Halkımıza da çok teşekkür ediyorum. Size bir fazla daha teşekkür ediyorum. Evet, bizim emeğimize değdi. Kaç aydır hazırlanıyorduk. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Kasnağa girdi ama Orhan bastırıyor. Kasnağı kurtardı Orhan, her an bastırır ama Recep Kara usta pehlivan, kurt pehlivan ama Orhan'ın baskısı devam ediyor.
Paçayı kaptırdı.
Bastırıyor Orhan, bastırıyor orada. Devirebilir her an ve sırt aşağı.
Sırt aşağı.
Orhan Okulu. Müthiş bir çeyrek final izledik. Müthiş güzel bir paça kasnakla Orhan Okulu'yu adeta
Sürerek
budadı, adeta budadı diyebiliriz. Paça kasnakla.
Geri vitesi olmayan Orhan Okulu, Orhan Okulu'nun emekleri var.
tekrarı geliyor ekranlara.
Gerçekten çok güzel çalışan, çok güzel şey yapan bir arkadaşımız. Allah güç kuvvet versin.
Evet, tekrar tekrar gelecek. Bir kez daha ekranlara getirelim değerli güreş severler. Ve tekrarını görelim. Recep Kara önceki müdahale oyunu yaptı ama paçayı o kadar güzel kavradı ki bu oyundan evvel Recep'in kendi oyunun sonrasında dengesi bozuldu. Ancak Orhan Okulu bunu fırsat vermedi tekrar toparlanmasına Recep Kara'nın. İşte tekrar O kadar sert bastırdı ki diğer ayağı da evet dengesini kuramadı.
Bir daha verirsek.
Tek ayağı, denge ayağı üzerinde Recep Kara.
Evet hocam, tekrar verirsek Volkan. Hocam Orhan'ın sol ayağı aslında bir gördüğünüz gibi orada bir çangal vurmaya çalıştı.
Tekrar alalım. Evet. Çangalı vurmaya çalıştı orada dengesini bozmak için.
Ama oradan avantaj sağlayarak Recep Kara'yı sürerek sırt aşağı yendi. Biz bu pozisyonları Ali Gürbüz Orhan Okulu mücadelesinde çok görüyorduk. Orhan Okulu Ali Gürbüz'e karşı bu pozisyonlarda üstünlük sağlayamıyordu ama burada Recep Kara'ya üstünlük sağlayarak yarı finale yükseldi Orhan Okulu.
Evet.